Bugün dokuz Ağustos. Şöyle tutsam. Bugün dokuz Ağustos. Ee, ve bir şey fark ettim. Hani bazı videolarda söylediğim şey vardı ya. E, bir konu var ve o konudaki öfkemi, nefretimi, o olumsuz duygularımı aşamıyorum dediğim. Ben o e, son videoyu, yani bu kitapla ilgili videoyu attığımda bu mevzuyu halledebilmiş olduğumu fark ettim. Yani o kitapla birlikte. Ama e, şey gibi, şimdi çok ciddi konuları, çok ciddi travmaları gerçekten atlatıp atlatamadığımı anlamak için ben şöyle bir yöntem izliyorum. Mesela iki bin yirmi ikide amcamın ölümünü atlatıp atlatamadığımı gerçekten, yani bunun olup olmadığını anlayabilmek için bir süre beklemiştim. Ve konu üzerindeki te- tetiklenmelerimi izlemiştim. Bu konuda da o kitabı okuyup bitirdiğimden beridir kendimi ve tepkilerimi, duygularımı, düşüncelerimi izliyorum. Bu konu üzerinde en ufak bir şeyden, çok böyle ilgisi alakası olmayan, aslında tetiklemeyecek bir şeyden bile tetikleniyordum. Ama şu an önceden beni tetikleyen her şey son derece normal geliyor. Yani mesela önceden beni tetikleyen büyük ya da küçük olayların benzerini şu an yaşadığımda bu kendimi izliyorum ve bu tetiklenmeyi yaşamadığımı görüyorum. Telefonu koyacak yer yok. Kolum ağrıdı. O yüzden böyle tutmak zorundayım.
Yani aslında ne anlatmaya çalıştığımı anlatabiliyor muyum emin değilim ama bu öfke konusunda beni önceden tetikleyen ve çok o yaraya tuz basıp daha da yaraya yaralayan ufak ya da büyük şeyler şu an son derece sıradan geliyor. Ve hiçbir tetiklenme yaşamıyorum. Psikolojik, duygusal, işte fiziksel artık ne diyorsanız ona her anlamda. Tabii bunun gerçekten böyle olduğuna tam anlamıyla kanaat getirebilmek için bu konu üzerinde biraz daha izleme ve gözleme yapmam gerekiyor. Çünkü bu benim için ana noktalardan biriydi her zaman. Yani ana travmalardan biriydi. Ee, o yüzden yani iki bin yirmi ikide bu yas mevzunu sadece bir ay, tam olarak sadece bir ay izlemiştim. Ama bunu biraz daha uzun izlemeyi planlıyorum ki gerçekten bu sorunu hallettiğim konusunda net olabileyim. Yani şimdi travmaları çözebilmek, hele ki çok uzun yıllardır devam eden travmaları çözebilmek, kendinizi iyileştirebilmek ve kendiniz üzerinde çalışma durumu bence gerçekten oldukça zor durumlar. Yani kendi üzerinde çalışmaktan insanlar çok kolay ve basit bir şeymiş gibi e, bahsediyor. Ama bu aslında bence oldukça zor. Sinek bir git ya. Kendi üzerinde çalışmak dediğiniz, kendiniz üzerinde çalışmak dediğiniz şey gerçekten çok zor. Çünkü birincisi kendinizi çok dikkatle izlemenizi gerektiriyor. İkincisi o sizi tetikleyen şeyin derinlerine, yani gerçekten çok derinlerine inmeniz gerekiyor. Üçüncüsü çocukluğunuzu iyileştirmeniz gerekiyor. Dördüncüsü o şey üzerinde yeni bir, nasıl diyeyim, tepki geliştirmeniz gerekiyor. Yani beni tetikleyen bir mevzu var. Bunu iyileştiriyorum ee, ve o tetiklenmeyi yaşamamaya başlıyorum. Ama sonrasında bence o tetiklenmenin geri dönmemesi için Ona ya o travma tepkisi yerine yeni bir yaklaşım geliştirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Ve bu gerçekten çok uzun süreli bir çalışma gerektiriyor bazen. Ve bu biraz da hazır olmakla ilgili. Yani benim okuduğum kitabın, mesela o videoda bahsettiğim kitabın benim o tetiklendiğim konuyla hiç alakası yoktu gerçekten. Ama ben o kitabı okuyup bitirdikten sonra bu tetiklenme konusu, bu travma konusu benim için iyileşmeye başladı. Birkaç mevzuyla daha birlikte. Bu bence tamamıyla sizin hazır olmanızla alakalı. Ama çoğu zaman hazır olduğunuzun bile farkında olmuyorsunuz. O yüzden hazır olmak tanımlaması tam olarak ne olur bilmiyorum. Yani ben demek ki bu konu üzerinde bir iyileşme göstermeye hazırmışım. O kitap belki de benim algılayamadığım, henüz algısına varamadığım bir şeyi e, ortaya çıkardı. Yani bir kapıyı açtı ki benim şu an fark edemediğim. Ben o travmayı serbest bırakıp o tetiklenme işini bitirebildim. Bazen kendi konuştuklarımı ya da anlatmaya çalıştıklarımı böyle videoları izleyince ben de anlayamıyorum. Ama konuşurken mantıklıymış gibi geliyor ki bence mantıklı hala. Ama bu işte travmalar üzerinde çalışmak, kendin üzerinde çalışmak falan çok garip şeyler. Yani insanın kendi kendini iyileştirebiliyor olması. Tabii yani zaman zaman hepimizin destek görmeye, gerek profesyonel gerek çevremizden gerek ne bileyim sevdiğimiz birinden destek görmeye ihtiyacımız oluyor ve bu çok yardımcı oluyor. Ama bunun dışında kendi kendimizi de iyileştirebiliyormuşuz. Yani ben bütün bu süreçte aslında anladığım şeylerden biri de bu oldu kendim için. Çünkü ben şu an psikolojik destek görmüyorum. Belki ihtiyacım da var ama şu an görebilecek konumda değilim. Ama kendi kendime yetebilmeye çalışıyorum. Ve bunu yapabildiğimi de fark ediyorum. Böyle açılmalar yaşadıkça, böyle Artık özellikle te- sürekli olarak tetiklendiğim, yani her günümün belli... Şimdi şöyle bir şey, benim hemen hemen her gün, hatta her gün düzenli olarak tetiklendiğim belli başlı konular var. Ana konular var. Ve aslında bütün bu süreçte gerçekten psikolojik, duygusal ve ruhsal olarak iyileştiğimi düşünmemin, hissetmemin, fark etmemin en büyük e, ana noktası, yani bana bunu fark ettiren şey bu günlük tetiklenmelerimin neredeyse sıfıra inmiş olması.
Yani düşünün.
Ki yirmi dört saatin en az on iki saati bir fiil e, tetikleniyorsunuz. Mesela herhangi bir konuda yani, ama tek bir mevzuda. Düşünün ki on iki saat boyunca evet tetiklendiğiniz başka şeyler de var ama ana olarak tek bir konu üzerinde sürekli tetikleniyorsunuz ve bu her Allah'ın günü böyle. Şimdi sizin özellikle iyileşme, yani ana bağlamda iyileşme gösteriyorum diyebilmeniz için bu ana tetiklenmenin bence azalmış olması gerekiyor. Ve şu an biraz önce bu bir mevzu yaşadım. Yani o mevzudan bahsetmeyeceğim. Normal şartlarda e, duygusal sıkışma yaşayacağım, tetikleneceğim, öfkeleneceğim, nefret kusacağım, işte belki sinirlerimin bozulup da oturup ağlayacağım şeye, bu arada çok küçük bir şey bu, yani hani abartılacak bir şey de değil. Bunun altını da özellikle çizmek istiyorum çünkü tetiklendiğimiz şeylerin çok önemli şeyler olması gerektiğine inanıyoruz çoğu zaman ama aslında öyle değil. Bazen, hatta çoğu zaman bence çok ufak ve aslında ya bu da mevzu mu falan diyeceğimiz şeylerden tetikleniyoruz. Yani o mevzuda tetiklene normal şartlarda mantıken baktığında çok böyle büyütülecek ve o kadar duygusal sıkışma yaşayacak bir durum yokken ve ben normal şartlarda her zaman, her gün, her dakika bu tür küçük mevzulardan bir konuda sürekli tetiklenirken şu an normalde, yani öncesinde tetikleneceğim bir durumdan artık tetiklenmediğimi fark ettiğimde aslında gerçekten e, iyileşme yaşadığımı görüyorum ve fark ediyorum.
Normalde benim şu an bu videoyu son derece sinirleri bozuk, böyle kıpkırmızı, belki gözleri dolu bir şekilde çekiyor olmam lazım ve öfkeyle konuşuyor olmam lazım. Ama yani biraz önce e, o olayı yaşadığımda duygusal olarak gerçekten nötr olduğumu fark ettim. Kalp atışlarım hızlanmadı. İşte duygu, içimde bir sıkışıklık hissetmedim. Öfkelenmedim. Ne bileyim böyle beynimde alarm, alarmlar ötmedi. Bu arada zihnim hala gerçekten çok sakin. Maladaptive Daydream'in sanrıları da hayatımda ilk defa, yani bunu çok net bir şekilde söylüyorum. Hayatımda ilk defa bölük pörçük ve çok az. Normalde günümün tamamına yakını sanrı içinde geçerken şu an hani nasıl anlatabilirim bunu? Önceden yüzde doksan oranında günüm sanrıyla geçiyorken şu an çok net söyleyebilirim ki maksimum yüzde yedisi, yüzde sekizi, belki o kadar bile değil, sadece sanrıyla geçiyor. Ve o sanrılar da hani normal şartlarda Maladaptive Daydream'in sanrıları e, bir film senaryosu gibidir. Süreklidir. Ve hani gerçekten bir film çekebilirsiniz o sanrıyla. Ama bölük pörçük. Yani konular arasındaki bağlantı kaybolmaya başladı. O süreklilik kaybolmaya başladı. Ee, ve hani çok bariz şekilde aslında hayatımda değişen de pek bir şey yok baktığınız zaman. Yani hala işim yok, okulum yok. İşte hani nasıl diyeyim, elimde e, bir done yok. Yani tutunacağım, üreteceğim, gerçi video çekiyorum, yazıyorum vesaire, bunlar üretmek bir noktada. Ama hani hayatımı bariz bağlamda iyileştirebilmiş bir, bir şey yok şu an. Nasıl diyeyim yani? Hani hayallerimizde hep e, mükemmel hayatı e, hayal ederiz ya. Yani sanrılar olası, potansiyel ya da gerçekleşmeyecek hayallerimizin bir ürünüdür.
Ee, ve hayatınızda iyileşme sağladığınızda aslında bu sanrılar ortadan kalkabilir baktığınız zaman. Yani hayatsal bağlamda bende iyileşme sağlamış bir şey yok, işim yok, param yok, işte ne bileyim istediklerimi gerçekleştirebileceğim koşullar yok.
Okulum bitmedi, yok şu an.
Ama sadece birkaç mevzuyu iyileştirebilmemle bu dört ay içinde maladaptive daydreaming sanrılarım yüzde doksandan yüzde yediye sekize düştü. Hadi yüzde on deyin. Yani yüzde seksenlik bir iyileşmeden bahsediyoruz. Ve şunu da söylemek istiyorum, belki videoları izlemeyen vardır. Ben kendimi bildim bileli maladaptive daydreaming sanrıları içinde yaşıyorum. Yani çok küçük yaşlarımdan beri benim sanrıyla geçmemiş bir günüm yok. Ve ben şu an otuz bir yaşındayım. Hani düşünün ki dokuz, hani sekiz dokuz yaşlarından beri sanrılar yaşıyorsunuz düzenli olarak ve sürekli olarak günün her saatinde. Ve otuz bir yaşınıza geldiğinizde, yani dokuz yaş deyin, on, otuz, kaç yıl? yirmi yıl mı? Matematiğim çok zayıf. Ya dokuz, düşünün ki dokuz yaşından otuz bir yaşına kadar sanrı içinde yaşıyorsunuz. Ve, e, sadece dört aylık bir kendi üzerinizde çalışma ile bu süreli, bu kadar zamanlı, yani cümleyi tam olarak nasıl kurmak gerekiyor bilmiyorum ama kuramadım çünkü. Bu kadar süreye sahip sanrıları yüzde ona kadar düşürebiliyorsunuz. Yani benim için gerçekten inanılır gibi bir şey değil.
Maladaptive daydreaming sanrılarımın bir gün bu kadar azalıp bölük pörçük bir hale geleceğini bana söyleselerdi gerçekten zerre kadar inanmazdım. Ama şu an gerçekten hayatımın herhalde en durgun zamanını yaşıyorum diyebilirim. Bu arada tırnaklarımda kına var. Ellerimdeki kına geçti ama tırnaklarımdaki kaldı. Neyse. Aslında bu konuda bir video da çekebilirim. Yani kendi üzerimde çalışırken ne yapıyorum? Neler yapıyorum? Kendimi nasıl gözlemliyorum? Eğer böyle bir video yapmamı isterseniz aşağı yorum bırakabilirsiniz istediğinize dair. Neyse. Şimdilik benden bu kadar. Aslında bu videoyu çadırda çeksem güzel olurdu. Ama sabah aklıma gelmedi ve şu an fark ettim. Neyse. Bu da çadırsız sohbet olur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.